Xiaomi X20 Max robot süpürge tanıtımı yapacağız arkadaşlar. Cihazın teknik verilerine geçecek olursak 80.000 PAM iş gücüne sahip. Diğer cihazlardan farklı olarak tüy kesme önleyici fırçası var. Hareketli paspası mevcut. Bu videoyu hazırlarken yaklaşık bir aylık kullanım sonrası olduğunu belirtmek istiyorum. Bizzat şahsi kullanımıma dair size yorumlarda da bulunacağım. Makinenin hareketleri gayet akıcı. Haritalandırması kolay. Çeşitli modları mevcut. Bu modlar dahilinde temizlik yapabiliyorsunuz. Süpürme, paspaslama, süpürme ve paspaslamayı bir arada yapma. Bununla birlikte önce süpürme, sonra paspaslama şeklinde farklı modları mevcut. İstediğiniz şekilde bunu kullanabiliyorsunuz. Süpürme ayarları olarak sessiz, standart, güçlü ve turbo olarak ilerliyor. Turbo modunda biraz ses yapıyor ama çekim gücü gayet yüksek oluyor. Yani temizlenecek tozvari şeyler varsa yahut yere dökülmüş bir şeyler varsa turbo mod gayet işinizi görüyor. Ancak şuna değinmekte fayda var. Püsküllü, saçaklı halılarınız varsa halılarınızın püskülleri eğer ki uzunsa cihazınıza takılabiliyor. Güçlü moddaysa özellikle takılması %90 ihtimalle olası. Fakat daha düşük modlarda takılmayabildiğini gördük. Bunun dışında paspaslama modları ise seviye 1, 2, 3 olmak üzere farklı kategorilere ayrılıyor. 3 aslında bayağı ıslak olmasına rağmen 2 standart bir mod. 1 ise biraz daha kuru bir paspaslama yöntemi. Yol olarak geçiyor ekran üstünde. Bunlar da 3 kategoriye ayrılıyor. Birisi daha seyrek bir temizlik yaparken standart modda gayet yeterli bir temizlik yapıyor. Eğer ki daha derin bir temizlik modunu alırsanız cihaz daha sık gidip gelerek alanı daha iyi temizlemiş oluyor. Bunun dışında istasyonla alakalı işlemler de yapmanız mümkün. Toz alma, paspası yıkama ve kurutma işlemlerini telefonunuz üstünden istasyondaki temizlik robotuna yaptırabiliyorsunuz. Cihazın paspaslaması gayet sessiz. Standart modda süpürme halinde ise rahatsız etmeyecek şekilde ses seviyelerine ulaşıyor. Fakat turbo mod nispeten daha güçlü olduğu için biraz ses yapıyor. Ben genellikle evimde güçlü modu tercih ediyorum. Turboyu yalnızca mutfak bölgesinde kullanıyorum. Bunun dışında cihazın engellerle alakalı herhangi bir sıkıntısı olmadı. Video içerisinde göreceğiniz gibi yatak ayaklarından, masa ayaklarından temas etmeksizin etrafında 360 derece dönerek güzel bir temizlik sağlıyor. Sarf malzemesi konusunda ise gayet yeterli. Yaklaşık bir aylık kullanımıma rağmen toz torbası dolmadı. Bunun dışında çok sık paspas yapmıyorum. Fakat içinde doldurduğum temiz su da halen Büyük çaplı bir azalma yok. Ancak burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Makine saç vesaire gibi şeyler içindeki fırçaya dolanabiliyor. Hele ki üstünde takılı olarak gelen fırçaya sıkça takılabiliyor. Çünkü o daha yoğun bir fırça yapısına sahip, içinde bıçak yok. O yüzden onu arada açmanız gerekebilir. Fakat beraberinde kutu içerisinde bulunan bıçaklı fırçayı takarsanız üstüne dolaşan kıl, tüy ya da ip benzeri şeyleri kesebiliyor. Bu anlamda daha uzun vadeli fırça bakımı yapmaksızın kullanabiliyorsunuz. Diğer sarf malzemelerine gelecek olursak yan fırçaya ve paspaslara. Paspaslarda herhangi bir yıpranma yok ama bir aylık kullanımım sonrası yan fırçada da çok ufak deformasyon olduğunu gördüm. Bu anlamda tedarik ederken ona dikkat edebilirsiniz.